İndirdiniz indirdiniz mi Wild Rift'i? İniyor abi, iniyor. Sıfır şaka indirdim <gülüyor> bu arada ben. <laughs> Chat, sıfır şaka. Son 3 gündür... full Mehtap'la geceleri Wild Rift oynuyoruz abi. Sıfır şaka bak. Ama deliler gibi sardı. Deliler gibi fiz oynuyorum. Bak Fizz oyunumu görseniz... fiz oyunumu görseniz fenalık. Ha senin de mi eklesinler geldi? <laughs> Duyuyor musunuz? Çok <laughs> <laughs> Gel bir daha söyle. Herkes çok ezik. Herkes çok ezik. Evet. Yalnız kalıyor bazen. Kimseyle oynayamıyorum diyor. Eklesinler beni diyor. Söyle Nikin'i. Nikin'le eklenmiyor ki ama. Neyle ekleniyor ya? Bir şey. Bir şey Hashtag'in yok. vardı bir de senin. Hayır. Bir şey kodlamak. Evet. Tamam işte hashtag'in. Nikin Mehtulo. Metlu. Hocamciğim. <laughs> <laughs> <Açayım. gülüyor> Çocuklar beni ekleyin lütfen. Herkes kabul edeceğim. Söyle bakalım. Neyi? Herkesi kabul edersen bitmez ki aşkım. Right White Rift ne çocuk musun abi? Oğlum deli gibi sarıyor bak. Şu olay beni bitirdi abi. Telefon elimde, yatakta yatıyorum bu abi. Ben geldim. İyiiz abi. Artık şey olacak yani. Teknoloji buralara geldi abi artık. İleride hep artık şey olacak. Bu şekilde telefonla oynanacak. Oğlum bildiğin LoL'ün aynısını koymuşlar telefona. Ben şok oldum ya. Aynısı yani. Kaç dakika sürüyor Ferit bir maç? Vallahi değişiyor. 20 dakika falan herhalde. Ya 15 evet. dakika falan. Öyle çok uzun sürmüyor. <laughs> Mehtulo #2466'ymiş. Aynen. Şöyle full eş oynamış. Eş. shot'lar falan nasıl oturuyor abi? Yani. Skill shot nasıl biliyor musun? Basılı tutunca e, böyle basılı tutarak şey yapınca şey yapıyorsun, yönünü ayarlıyorsun. He. Direkt tıklarsan da Aha, adamı en son gördüğü herkes... yere atıyor. Ooo He. herkes ekliyor Desteği de varmış güzel. Ekliyorlar hmm. mı? Bırakın yine gelin oyun oynayalım. <laughs> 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 Baksana. Geldi, oley. O bitmez ya. Benim chat lolca ha. Ben giriyorum oyuna şimdi. Şimdi mi oynayacaksın? Yok be şimdi değil ya. Ben şimdi oynayacağım. <laughs> Metap şimdi giriyormuş. Mobile Legends gibi mi? Evet, aynısı. Eskiden Mehtap Mobile Metap daha konuda bu konuda daha çok tecrübeli. Anlatsana Aynısını, ya. Ne Mobile ne Legends ne? oynuyordun sen? Evet. Şimdi bu çıkınca? Nasıl peki? Wild ile karşılaştır. Bu çok daha iyi. Çünkü lol seviyordun sen zaten. Aynen. Bu daha iyi. İyi. Paralar Ama. yatar yarın. <laughs> Rayot'tan paralar gelir. <gibi. gülüyor> Yok vallahi sponsorlu değil de. Harbi <laughs> güzel <Bora> ya. Bu sevgiler. <laughs> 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 İzliyorsan. <Şimdi> Beleş <laughs> reklam yaptık yine ya. Ben <laughs> diyorum şu şey bedava reklam yapmayalım diyorum. Bora bize verir ya herhalde ben o kadar. Ben gidiyorum. Delubay 6. ayın kutlu olsun. Mehmet yedi aydır. Seha Çet, Burak az kaldı. Dönüş gününe hazırlan demiş. Çok teşekkürler. Voltrain 4 aydır çok teşekkür. Arkadaşlar size Pijaman bakın pijamamı göstereyim. Ya çok güzel pijamam. Yeni yıl hediyesi aldım. Şöyle bakın. Bende de, <laughs> ben de, <laughs> de var lan öyle. Bende yeşili var. <laughs> çok iyi. Duruşlar ne <laughs> Abi, abi. Tam abi Tam dede oluyor işte abi. Ne dedesi abi? Yaşlandı. Ne dedesi çok rahat Sami. Çok rahat. Pantolonla mı oturayım abi? <laughs> ne pantolon abi? Giyip eşofmanı atabiliyorum. Sen burada normalde canım. küfür yemiştin abi ne <laughs> evet. Oğlum zaten ondan şu an şey yapmıyorum <laughs> yani. Ondan laf sokuyorum şu an. <laughs> Twitter'da <Tirtan, gülüyor> ne olmuş abi diyen var. Evet bozdu. Oğlum ponçik bir adam oldum ya. Memphis Jacks oynar. Fethi abi yayınlar. Lewis Hamilton Edition Oversize Kolej Ceketi çekilişimiz var. Takşin bayacağını düşünüyoruz. Burada hani hayır abi. Öyle bir reklam yok babacığım. Yaptın. Hayır yapmadım. Kim olduğunu falan söylemedim. <laughs> Linki de açmadım. Evren. 3 lirayı okumuyorum abi. En az 10 lirayı okuyorum. Ben okurum. 3 <laughs> lirayı mehtap okuyor. Alper abi sağ olsun yayın odasına çekti. O da arkadaşlara selam söyledim. Kızların söylemeyi unutmuşum. Üzüldü. O da yayın odasına çekti. Ne diyorsun ya? Ben yorum yapmıyorum. 3 lira çünkü. <laughs> <laughs> Hay ne dediğini de anlamadık ki. Alper Abi salsun yeni çekti. O da arkadaşlar orada arkadaşlara selam söyledim. Kuzene söylemeyi unutmuşum. Alper Abi kim? Alper Oğlum sen hangi yayındasın biliyor musun? Alper Biçen'in yayın değil bura. <gülüyor> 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 Nick Tempest. Tuk abi NBA yok burada. Git hadi. Tuk abi, Alper abi. Park yanda abi hadi. Ne? 5 liraları ben okuyayım 10 liraları sen oku. Tamam. Böyle şimdi 5 lira 10 lira mı bekleyeceğiz? Tunki 16. renkte olsun. BBL sağ mı? demiş. <laughs> Eyvallah Tunki. ben gidiyorum. Eşolen 3 aydır. Sen şimdi oyuna mı oyun gireceksin? Ben şimdi... Ama benim izleyicimi çalıyorsun. 5 kişiyle oyun oynayacağım. İyi yayınlar abi. <laughs> Biz Wild Rift geçiyoruz. ya <laughs> <laughs> evet. hayır. Nasıl davet edeceğim bunu? Arkadaşlarımı. Fik yönetim başlıyor. Onlar sana davet atar zaten. Sen ekledin mi insanları? Evet. E, tam lobi kur. 30 tane arkadaşım var şu an. Daha da akıyor. Üzülüyordu lan Oley. arkadaşım yok diye. Aa büyük ha, sevap biri, işlediniz. Birisi kabul etti. Attı mı? Yeşil nokta. Oğlum başlatır hemen bak. Yeşil Sen nokta. Sen atayım maytları da 5 kişi girin. Tamam. Yeşil nokta diğerlerini de ekle. Dur senden çıkıyorum. Bunlar <laughs> nasıl? Voice chat var mı Ferit? Şeyin. Wildriff'in. Var. Voice chat de var. Oha. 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 Kavga ederiz orada. <laughs> Renk giremiyor Mehtap ama haberiniz olsun chat. Renk Ayarlayalım abi. Sizin not defterine bir bakalım. Oyunculara <laughs> <O yüzden gülüyor> karşı. Not defterinde her şey var <laughs> ya. Yani. Chat ben arkadaşımla oyun oynayacağım. Bir şey diyeyim mi biz bu Valkyrie'de düşeceğiz ha. Ben şu an hissettim kanka. Ben şu an giriş yapıyorum. Biz yandık. Ya. <gülüyor> <gülüyor> İtopya yılbaşı indirimi olacak. Bilmiyorum Ramazan. Ramazan. 16 gündür bana bu soruyu soruyorsun. Bilmiyorum bebeğim. Bir tanem. Aşkım. Bilmiyorum. Ramazancım. Bir de spamliyor ya. Bak buraya girdin tamam mı şimdi? Evet, beş Ama ben ben göstermem lazım ki sana. Sen de şey yap. Bana ihtiyacın olmadan herkese atabilirsin invite. Bana balık tutmayı mı öğretiyorsun? Aynen öyle. Attım hepsine. Random attım insanlara. Ben gidiyorum. Yanoz'u da attım. Ah. Kimler oynuyorum? Kabul ettiler. <laughs> Regio da. Emilia 8. yayınlıkta olsun. Bir Kutu... Kişi, bir, kişi, daha lazım. Ben gidiyorum hadi. <laughs> <laughs> Baktı mı gel otur sen yapıyorsun. <laughs> <laughs> hadi görüşürüz. Bir kişi daha lazım diye var. Ama bir kişi daha lazım. Gelmedi kimse. Yani. Hayatım atarlar şimdi sana zaten. <laughs> Yeşil Arkadaşlar Mehtulo hashtag neydi? Geldi geldi. Tamam Eşim geldi 12. mi? kim? Ona sevgiler. <laughs> İlk gelen o çünkü. İyi yayınlar. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, Engineer'a 6. yayın kutlu olsun. İmam Sayko 12 aydır. El Atrian, 53. yayın kutlu olsun hocam. Heizers 31 aydır. Kutulutko, 5 aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ ol eyvallah. Noob kabul ediyor mu? O merkez yani ne fark eder? Ne kabul ediyor? Noob. Noob şey demek, ezik demek. Beşeyi Kötü oynayan de demek. Elak, lanar ama. Asıl, Asıl, lan, kabul Asıl ezikleri kabul ediyorum dedi Biz Her zaman Sen var ya adamsın. Buradan da duyar kastım valla. <laughs> <laughs> Merhaba 30 Lig çekiciyim gaming pad çıkmış ben yeni gördüm. Acaba gönderim sağlanır mı? Triumph TV eğer Triumph TV ekledik mi bilmiyorum ki modlara ulaş abi. Tunahan Haldız 7. ink'te olsun. Çok teşekkürler canım, balım. Evet arkadaşlar, Aslan ban 7, haberim var.